Hiç Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizi niçin yüze vurmaktan nehyettiğini düşündünüz mü? Çoğu insan bazen şaka yoluyla, bazen de tembih ve ceza yoluyla yüzüne darbe alır. Peki yüze darbe almak nelere sebep olur biliyor musunuz? Hadi öyleyse hemen videoya geçelim. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İlla vuracaksanız yüze vurmaktan sakının. Allah yüzünü çirkin etsin diye beddua etmeyin. Alimler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüze vurmak konusundaki uyarısını pek çok hikmetle açıklamışlardır. Yüz şüphesiz insanın en güzel parçasıdır. İnsanın tüm duygu ve düşüncelerini aktarmada etkili bir araçtır. Bu yüzden yüze vurmak, onun bu güzelliklerini belki de ilelebet giderebilir. Bir noksanlığa veya ziyana sebep olabilir. Eski zamanlarda toplumsal yaşamın bir gerçekliği olan kadın, çocuk ve köle dövmek doğru bir şey olmasa da uyarı için kullanılan bir metottur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinden hiçbirisine el kaldırmamıştır. Eşlerini döven ashabı da mutlak surette uyarmıştır. Yüce Kur'an'da saliha ve ahlaklı bir kadını dövmekle ilgili hiçbir cevaz da yoktur. Onları dövün ayetinde kastedilen şey, eşlerinin kendilerine ihanet etmesinden korkulan kadınlardır. Bu kadınlar eşlerini rahatsız edecek boyutta dışarı çıkıp istemediği ortamlara girer. Kalbine şüphe düşürürler. Kur'an'da bu şekilde toplum geleneklerine ve İslam'a bağdaşmayan sosyal yaşam süren, eşlerini rahatsız eden kadınların önce nazikçe uyarılması emredilmiştir. Bu uyarının bir işe yaramadığı görülünce yatakların ayrılması emredilmiştir. Tüm bunların fayda vermediği durumdaysa insani ölçülerde dövülebileceği izni verilmiştir. Bu toplumsal bir vakadır. Mutlak surette bir emir değil, bu realiteyi yaşayan toplumlara verilmiş bir izindir. Binaenaleyh kimse, kendi başına yaşayan bir kadın, yaşam biçimi yüzünden darp edilmesi gerektiğini söyleyemez. Yani Kur'an-ı Kerim'in dövün emri evli bireyler için geçerli olup, sosyal bir gerçeklik üzerine kurulu izafi bir izindir. Araştırmalar tokat atmanın kötü davranışı düzeltebileceğini gösteriyor. Ama aynı zamanda tokat atmanın dinlenme, açıklama veya çocuğun ayrıcalıklarından mahrum bırakma gibi diğer düzeltici yöntemlerden daha iyi olmadığını da gösteriyor. Aynı şekilde araştırmaya baktığımızda maliyetleri tokatlamanın faydalarını görebiliyoruz. Bunlar çocukla ebeveyn arasındaki ilişkiyi zayıflatmayı ve çocuğun arkadaşına veya ebeveynine vurma ve gelecekte partnerine şiddet uygulama olasılığını artırmayı içerir. Tokatlama ayrıca zihinsel gelişimi yavaşlatabilir ve çocuğun okulda başarı şansını azaltabilir.
Aslında her canlının en şerefli yeri yüzüdür. Bu sebepledir ki yalnız insanların değil, hayvanların yüzüne vurmayı yasaklayan rivayetler de vardır. Hazreti Cabir, Resulullah bizi yüzü damgalamaktan ve yüze vurmaktan sakınırdı. Yine Hazreti Cabir'in bildirdiğine göre bir gün Hazreti Peygamber aleyhisselam yüzü damgalanmış bir eşeği görünce bunu yapana lanet olsun diyerek tepki gösterdi. Boks sporu caiz midir? İnsanın yüzüne direkt vurmak caiz değildir. Bu nedenle yüzü kullanan, yüze darbe gerektiren spor çeşitleri de caiz bir spor değildir. Boks, insan yüzüne vurmayı hedef alıyor. Her ne kadar yüz organına zarar vermeyecek tedbirler alarak vurduğu düşünülüyorsa da, ki gerçekte böyle değil, insan yüzünü hedef alması, yüze vurmayı haram eden dinimizin bir kuralıyla çelişen bir spor olmasını gerektiriyor. Bundan dolayı da deniyor ki, yüze vurmasından dolayı, ana çalışma alanı yüz olduğundan dolayı boks sporu yapmak caiz değildir.